Fatih Altaylı, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç, fatih altaylı nokta com nokta tr. C H P şirket midir? Bayramın birinci günü büyük bir hayal kırıklığına uğrayacağımı hiç ama hiç ummuyordum. Hele bu hayal kırıklığının nedeninin Canan Kaftancıoğlu olacağını Arife günü rüyamda görsem inanmazdım. C H P'deki değişim çağrıları, ortaya koyulan yenilenme arzusu karşısında Canan Hanım, seçmenin, gazetecilerin eleştirileri çok kıymetli ancak dışarıdan Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmeye kalkmak, buna da içeriden fırsat verecek zemin oluşturmak çok yanlış. Dışarıdan insanlar C H P'nin lideri şu olmalı, bu olmalı diye konuşanlar, eğer buna inanıyorsa gelsin örgütlü mücadelemize birlikte mücadele edelim demiş. Böyle bir anlayışa nasıl siyaset diyebiliriz? Zannedersin C H P bir parti değil, bir aile şirketi. Siz şirketin iç işlerine karışamazsınız diyor. Kamuoyunun, seçmenin, o partiye oy verenlerin hiçbir fikri olmasın, varsa da beyan etmesin demeye getiriyor. Bunu da kurultay sürecini kamuoyunda tartışmadan yürütmek en ideali olur cümlesinden açıkça anlıyoruz. Bu çok açık bir biçimde C H P'nin mevcut ya da olası seçmenine siz sadece müşterisiniz, biz ne üretirsek onu satın almak zorundasınız demektir. Ki zaten C H P uzunca zamandan beri neredeyse siyaset sahnesine yeniden çıktığı bin dokuz yüz doksanların başından bu yana bu tavırdadır. Seçmeni yok sayan, seçmeni umursamayan, seçmeni önüne ne konursa yemek zorunda olan bir kitle olarak görmektir C H P'nin en büyük hatası. Bu yüzden de siyaset sahnesine yeniden çıkışından yedi yıl sonra baraj altında kalarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girememiş, bu yüzden D S P'nin altında oy almış, bu yüzden S H P'nin elde ettiği oy oranlarına asla erişememiştir. C H P'nin bu halinin sorumlusu uzunca bir dönem Deniz Baykal zannedilmiş ancak yerini alan Kılıçdaroğlu döneminde de bir şeyin değişmediği anlaşılmıştır. Aslında bin dokuz yüz seksen darbesiyle değişen, değiştirilen C H P'nin bozulmuş genetiğidir bu. Bırakın Atatürk'ü, Ecevit'in kendisine rağmen genel sekreter seçilmesinden partide istenmediğini anlayıp istifa eden İsmet İnönü'den bile demokrasi dersi alamamış bir C H P'dir bugünün C H P'si. Hayal kırıklığı yaratansa partideki en demokrat kişi zannettiğim Canan Kaftancıoğlu'nun içinde de bir Deniz Baykal, bir Kemal Kılıçdaroğlu ruhu, kim bilir belki de darbe sonrası C H P'si genetiği barındırıyor olmasıdır. C H P için kendisine oy verenlerin fikirlerinin, arzularının, taleplerinin değeri olmadığını artık Canan Kaftancıoğlu bile söylemeye başladı. Partiyi eleştiriye kapattıysa durum vahimdir. C H P parti değil, şirketse bile durum vahimdir. Müşteriyi adam yerine koymayan, müşteri taleplerine bizim mal bu yerse diyen şirket önce pazar payını kaybetmeye, sonra bayilerini birer birer kapatmaya ve en sonunda batmaya mahkumdur. Ancak bu şirket batarken yerine yenisinin kurulmasını da engelleyen bir yapıya sahip olduğu için ülkeyi de batağa sürükleyen türden bir etkiye sahiptir.
Elbette boşluğu doldurulur ama arada ülke ne olur Allah bilir. Daha doğrusu herkes bilir de söylemek istemez. Ne zaman insan oluruz? Demokrasiyi sadece başkalarından beklemediğimiz zaman. Fatih Altaylı.